Bugün sizlerle Zorlu Yarış 5. bölümü oynayacağız. Başlıyoruz oyuna ve 5. bölüme. Şimdi de arabanı seçiyorum. Ve işte bu olsun. Evet. Şimdi de yeşil seçeceğim. Yeşile buldum. Evet. Şimdi de 5. bölüm oynayacağız. Evet. Şimdi de paralarını alacağız. Şimdi de alacağız parayı. Gaza bastım. Ay, kaza yapmışım, olamaz. Hadi şimdi de ters çevireceğiz. Paranı alacağız şimdi. Paranı alıyoruz. Burada çok paralar var. Çok paralar var. Çok. Yaşasın, ben kazandım. İşte Zorlu Yarış 5. bölüm oyunu bitirdik. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.